Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda arkadaşlar Rise Online'dayız, Arvard'dayız. Lunaskar'da e, farm nerede atabilirim diye soran çok fazla var. Lunaskar için demeyeyim daha doğrusu ama oyun bir de şu ara G B çok yükseldiği için e, gelip de nerede farm atabilirim diye soran çok fazla var. Bu arkadaşlar için e, önce G B'yi göstereceğiz. Sonra slotları gezeceğim. En azından tek başına neler yapabilir? Yani solo başlayıp da oynamak isteyenler nerelerde ne yapabilir gibi slotları göstereceğim. Tek tek hepsini kesmeyi göstermeyeceğim. Sadece slotların yerlerini göstereceğim. Öneride bulunacağım, öyle söyleyeyim, farm slotları üzerine. E, videomuzun detayına girmeden önce de bir kez daha maalesef sekiz gün oldu artık. Günler geçtikçe e, yaralar sarıldığı gibi aynı zamanda acılar da büyüyor. Çünkü ölümler artıyor maalesef. E, sekiz gün oldu depremin üzerinden, sekiz gün geçti ve otuz binin üzerinde maalesef ki vatandaşımızın e, ölümüyle sonuçlandı bu büyük felaket. Rabbim öncelikle hepsine inşallah e, rahmetiyle muamele etsin diyelim bir kez daha, hepsinin yakınlarına başsağlığı diyelim. Allah e, büyük sabırlar versin. Gerçekten zor. Yarım kalan hayatlar, yarım kalan e, heyecanlar, ne derseniz deyin. Yani birçok kişinin düzeni zaten bozuldu. Yarım kalan hayatlar çok fazlasıyla da var. Herkesin bir ders çıkarması gerekiyor. E, büyük sınav. Bizler için söylüyorum bunu. Ee, İnşallah Rabbim bir daha yaşatmasın. E, yardım edecek olanlar da varsa yine ki edin, elinizden geldiği kadar edelim hepimiz. E, artık resmi yerler üzerinden yardımlara, yani resmi yer derken şöyle yanlış anlamayın bu dediğimi. E, herkes gönlünden koptuğunca işte herkesin mahallesinden, herkesin komşusundan gidenler oldu. Bizim etrafımızdan da çok fazla giden oldu. Otobüs otobüs, kamyon kamyon yardımlar gitti, minibüs minibüs yardımlar gitti ve işte herkes bir şeyler gönlünden koptuğunca kimisi bir bebek bezi aldı, kimisi e, ekmek, kimisi su, kimisi yağ, aklınıza ne gelirse herkes bir şeyler koydu ayakkabısından montuna. Artık bu tarz yardımlardan ziyade elbette bunları da yapın. Eksiklerin resmi ağızdan en azından söylendiği şekilde takip ederek işte şurada bu eksik diye, şurada şu eksik diye çok fazla da e, gerçekten internette e, sırf hani bir hafta önce bile söylenen bir şeyi yeniymiş gibi paylaşan, maalesef bilmeden paylaşan da çok fazla kişi var. Dolayısıyla e, biraz daha nakdi yardımlar artık daha önemli diye düşünüyorum. Bu benim şahsi fikrim tabii. Tamamen size kalmış nasıl bir yardımda bulunacağınız. Geçelim videomuza arkadaşlar. Ee, şimdi videomuzda önce G B'yi göstereyim hatta. Videomuza e, girmeden evvel hemen G B'yi bir açayım size. Şu an için arkadaşlar güncel on üç sıfır iki iki bin yirmi üç tarihinde Rise Online'da bir G B'nin Vatan Game tarafından bizden alınış fiyatı arkadaşlar dört yüz altmış lira. bir G B'nin fiyatı bu. G B gerçekten çok E, muazzam katladı Rise Online'da. Bu en son yaklaşık bir ay önce falan bir güncelleme gelmişti. O güncellemeden sonra oyun dokuzuncu ayında ve G B'si iki yüz otuz iki yüz kırk liralardan alınırken şu an dört yüz altmıştan alınıyor. Daha da artıyor, yani sürekli bir artış ivmesinde. Ee, bize satışı da Vatan Game'in beş yüz lira arkadaşlar. Yani G B gerçekten aşırı derecede yükseldi. Bundan dolayı da e, birçok sadece farm için oynamayı düşünen arkadaşın da iştahını kabartmış durumda bu durum. E, ben her ne kadar sadece farm için gelenlere en azından kızıyor olsam da, yani oyunu da biraz oyun olarak oynamak gerekiyor ama maalesef çok da yoğun bir kitle farm için oynayabiliyor. O yüzden elimizden geldiği kadar e, bu videoda göstereceğiz yerleri. Şimdi Eden Village'e geldik arkadaşlar. Bunlar bu arada şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Hani bu göstereceğim slotlar hepsi sizi zengin edecek, ihya edecek, işte saatte on M, yirmi M, otuz M atacak slotlar değil. Rise Online'da e, droplar biraz daha R N G. Yani e, bir slota gidip de misalen söylüyorum bir saat kastığınızda o slotta size drop olarak yirmi M'lik drop da gelebiliyor. beş saat attığınızda da yirmi M alabiliyorsunuz bazen. Droplar yani biraz e, değişebiliyor, onu söyleyeyim. E, onun dışında ben slotları göstereceğim. Kim nerede leveline göre farm atmak isterse, daha çok burası düşük level için. Eden Village'den bu taraftan çıktık. Bakın şurada görev N P C'si var. Quest Grasha diye. Bunun olduğu yerden çıkıyoruz. Sollu sağlı burada full tek başınıza farm atabileceğiniz yerlerden bahsediyorum. Zaten buralar dolu. E, Lunaskar bir iki e, hepsi dolu. bir iki demeyin bu arada. E, bir iki dört diyeyim. bir iki üç dört diye gidecektim. E, şu an bu gördüğümüz Poisonous Rock'lar arkadaşlar. Burada farm atıyor bir press, bakın yetmiş bir level. Level ne kadar yüksek o kadar seri farm atarsınız, onu söyleyeyim. Yine şurada flame rock'lar var. Buradaki Poisonous bu arada şu an boş ama akşamları genelde full doluyor, onu da söyleyeyim. Ve e, daha çok e, iki ve dörtte farm atıyorlar. Bir de biraz e, hafiften de olsa gecikme olabiliyor. Delay yaşanabiliyor Death Valley olduğu için. Bakın ben size şunu size keseyim mesela hemen örneklemek adına bir tane. Flame Rock'ı e, ben yetmiş beş level okçuyla e, bu şekilde kesebiliyorum şu an. Kesim hızı bu. Ve üstünde paramız iki buçuk K. Yani direkt kutudan aldığımız para iki buçuk K. Bunlardan Ancient dediğimiz itemler atabiliyor. Nadiren de olsa yine içinden her slotun ayrı ayrı droplar var. Kiminden bow atıyor, kiminden e, silah türlerini işte atıyor. Genel F P türleri dediğimiz heavy plate türlerini atıyor. E, onun dışında yine e, S C türlerini atıyor, upgrade S C'leri. Yani dolayısıyla bu slotların hepsinde bir şeyler kasmanız mümkün arkadaşlar. Poisonous Rock'lar, Flame Rock'lar burası ilk başlangıç olarak göstereceğimiz. Sonra tam karşı tarafımız var. Burası aslında tam karşı taraf olarak da göstermek doğru olmayacak. Yani tam karşı tarafı e, olarak doğru olmayacak derken şöyle. Buradan başlayıp tepeye kadar komple burası sabotörler, stalkerlar, bunların hepsi farm slot arkadaşlar. Burada sabotörler var bakın. Biraz önce bir kesen vardı. Muhtemelen şu tarafa gitti. Çift slot dönüyor olma ihtimali yüksek. Çünkü e, tek slot burada gördüğünüz gibi attığınız anda düşüyor. Özellikle yetmiş beş level bir okçunuz varsa. Tabi item durumuna göre daha da yüksek veya daha da e, az olarak değişebilir. Bu arada kesen gelmiş buraya. E, burası çift slot dönülüyor. Burayı dönebilirsiniz. Dropları dediğim gibi hepsinde sizi elli oynuyorsanız özellikle tatmin edecek şekilde drop var. Hani öyle e, dediğim gibi saatlerde e, değişiklik olsa da yani bir saatte beş M'ken bir saatte bir M, bir saatte on beş M de olsa her slotun bir getirisi var arkadaşlar. Skull Speed'ler yine buraya gelebilirsiniz. Bunlar da tek başınıza takılabileceğiniz bir slot. Burada özellikle okçular mesela ilk zamanlar şu araya durup çatır çatır level kasıyorlardı. Yine bunları çoğunlukla dolu oluyor. Clan Guard'lar genelde dolu. Clan Guard'larda da e, drop hani özellikle düşük seviye farm için çok rahat diyebilirim. Bunun da kesimini gördünüz, gayet seri. Ben okçuyla gösteriyorum. Siz Battle Press'le kesersiniz. E, Warrior'la Mage'le kesersiniz. Yani tamamen bu size kalmış. Bunları tekli, yani durup şu şekilde direkt olduğunuz yerden de kesebilirsiniz. Dibine girmeden okçu oynuyorsanız şayet. E, drop'unu veya pa-, parasını görün diye tek tek böyle bulduğumu ufak ufak kesiyorum. Ki buraya da geldi zaten. Bu da muhtemelen ya repair'e gitmiştir ya, e, bir arka slota gitmiştir. Burası bu şekilde komple farm atabileceğiniz solo slotların başlangıcı diyebilirim arkadaşlar. Sonrasında devam edelim. Yine şuradan gideceğim. Şurada hemen şu ağaçların arasında köpekler var arkadaşlar. Burada da genelde mage'ler oluyor. Ee, tabii size kalmış. Yani illa mage olacak diye bir şey yok. Solo olarak, e, press veya okçuyla da atabilirsiniz farm burada. Köpekler de burası arkadaşlar. Mantikorlar diyeyim daha doğrusu. Ben köpek diyorum ama direkt burada da farm atabilirsiniz. Özellikle düşük, e, bir çarınız varsa, itemli ise çok seride dönersiniz ama yüksek levelse o zaman item iyi kötü hani işinizi görür. Ne olduğu çok önemsiz. E, burası komple böyle bir farm atabileceğiniz slotlar. Geçelim diğer tarafa. Bir diğer e, haritamızda Wurton Kamp arkadaşlar. Wurton Kamp'a yine geldiğimiz zaman burada da bu arada her geldiğinizde şu tavuklara bir vurun abi. Es geçmeyin. Bunlardan yumurtaları toplayın. Bunlar tek tek para etmeyebilir belki ama her gelip gittiğinizde böyle attığınız bir okun size geri dönüş olacak. Yani bin tane yaptığınızda, iki bin tane yaptığınızda pazara bırakabilirsiniz. Yine burada hemen şu görmüş olduğunuz Hunter orklar var. Veteran orklar var. Yine şurada Stalker'lar var. Bunlardan falan ilk başlarda böyle item çok yaygınlaşmadan evvel millet deli gibi bıçak kasıyordu. E, buralarda da yine e, farm atabilirsiniz arkadaşlar. Bu Stalker'lardan tek solo oynuyorsanız bunları özellikle üstüne basa basa söyleyeyim. Yine buradan da kutusuna bakalım. Para vermedi bu bize levelden dolayı elli bir olduğu için. Pot veriyor. Potu zaten her e, mobun neredeyse mevcut arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Düşük levelde keserseniz bunları düşük level sizin adınıza dediğim gibi daha iyi olur. Çünkü düşük levellerde daha fazla en azından kutusunu alma şansınız var. Ben bunda da kutu alamadım bu arada, ona baktım. Bir diğer slotta burası arkadaşlar. Geçelim bir başka slota. Snap Queen'ler var. Dryad Clops, Cyclops'lar var. Onlara geçelim. Haddar Gate'e geldik arkadaşlar. Haddar Gate. Şuradan bir daha içeri girebiliyoruz Haddar'a. Burası direkt Haddar'ın kapısı. Buraya geldiğimiz zaman kapıyı arkamıza alıyoruz. Buradan karşıya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Burada Slotumuz iki tane üç tane var. Yani iki tane üç tane var derken hem sağda hem solda var. Önce sol taraf şurayı göstereyim yakın olduğu için. Burada zaten daha evvel tek buranın videosunu da atmıştım. Bu videoda sağ üstten de izleyebilirsiniz onu. Sinek coin'leri farmlamıştım burada. Gorgonlar var levelinize göre. Hani Gorgon e, hatta keselim, bunu da keselim. Gorgonlar biraz daha Sinek Coin'e göre rahat ama tabii ki de e, drop kısmında Sinek Coin biraz daha güzel diyebilirim arkadaşlar. Sinek Coin'den en azından alacağınız F P'ler, plate'ler sizi upgrade ile birlikte bir yerlere daha rahat getirebilir. Sinek Coin slotu yine bundan para alırsınız bu levelde. Gorgon'da alamadınız ama burası atar. Burada slot e, dört tane, yani iki Sinek Coin, iki tane de Gorgon var. Ve slot fazla, yani rahat şekilde e, dolu olmadığı vakitlerde. Gün içinde boş olabiliyor genelde ama akşamları çoğunluğu dolu, onu söyleyeyim arkadaşlar. Tabii kamplardan da değişiyor. Lunaskar bir dediğim gibi biraz daha e, ben sakin olduğu için buraya geldim, mob bulabileyim diye. Çünkü e, mesela dörde gitsem hem e, slot dolu olduğu zaman mobu kesip gösteremeyeceğim. Hem row asistant kullanıyorsa mobu gösteremeyeceğim. Yine e, Haddar Gate'den bu sefer sağa doğru gideceğim arkadaşlar. Burada şöyle şu çaprazda, sağ, tam sağda değil. Yine şu Treantlar, Ancient'lar var. Bunları da düşük leveldeyseniz kesebilirsiniz. Bunlardan da e, bir şeyler farmlayabilirsiniz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. yetmiş beş için çok e, ideal olmasa da düşük levellerde kasabilirsiniz burada da. Şöyle geldik. Hafif sağ çaprazlı bu sefer yine Haddar'dan. Burada da Klopslar ve Dryad Cyclops'lar var arkadaşlar. Yine aynı şekilde. E, burada yine e, hem çöp item kasabilirsiniz hem item dağıtıyor yine slot. E, bunların ayrı ayrı farm içeriğini de atacağım zaten ama denk geldikçe. Burada iki slotta da var bu arada. Bu tarafta da kasan var. Burada çöp de olduğu için e, o yüzden bunlar biraz daha e, yoğun diğerlerine göre. Hani işi şansa bırakmak istemeyen direkt çöp slotlarına da e, daha çok takılabilir. Çöp slotlarının daha kaymağını yemek istiyorsanız eğer direkt e, Death Valley'e gitmeniz gerekiyor. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü Death Valley'de gerçekten e, çöp slotları muazzam. Dryad Cyclops'lar da burası. Yine burada da bir okçu durmuş ama yanında bir okçu daha varmış. İki okçu var. Ben şunu bir göstermek adına bir de şunu keselim. Yanımızda bir tane daha çıktı. Şunu da yıkalım. Genel olarak yetmiş beş levele birçoğu kutu atıyor arkadaşlar. Sadece bazıları hani çok düşük levelde olanlar atmıyor. O da tamamen hani e, levelle alakalı. Bundan da bin dört yüz gold geliyor. Bu sadece gold'unu gösteriyorum bu arada tek tek kestiğim için. Diğer türlü hani oturup da e, bir saat iki saat kessek içinden tam çıkan dropları da gösterebiliriz. Bu şekilde arkadaşlar genel olarak size şu an ilk gösterebileceğim slotlar bunlar. E, bu Lunaskar haritası için gösterdiğim slotlar bu arada. Buralarda solo şekilde kendiniz çok rahat şekilde farm yapabilirsiniz arkadaşlar. Zorlanmadan farm soranlar için bunları gösterdim. Yüksek slotlar var. Yüksek slotlarda tabii ki de daha değerli itemler. Yani bir e, Vixen Bow alıp da ya da bir daha farklı item alıp da e, daha güzel getiriler elde edebilirsiniz elbette ama e, bunlar hani A F K kalayım, işte row asistanta bırakayım ya da kendimi kasmadan, çok pot harcamadan e, ağır ağır bir şeyler kasayım diyorsanız bu slotlar sizin için başlangıç seviyesi slotlar olabilir. G B fiyatı bu. E, yani e, kasıp kasmamak ya da e, farm atıp atmamak tamamen size kalmış. Rise Online'da farm sadece kutudan e, drop almak değil. Bunu oynayanlar biliyor zaten. Toplayıcılık var. Toplayıcılık yanı sıra meslek var. Toplayıcılıktan topladıklarınızla meslek kasıp da meslekten ürettiklerinizi de satabiliyorsunuz. E, grup zindanlardan bir şeyler almaya çalışıyorsunuz ki altta alıyorlar habire görüyorsunuz. Mesela şu yazan yazılar. Mesela bunlar işte Diabolic Dragon'dan Axe of Destruction almış birisi yenice. Yine e, Black Soul Ring almış birisi kendisi Venom Splitter'dan yine uni-, yani epikler, unique'ler genel olarak zindanlarda, onu söylemeye çalışıyorum. Tabi bosslardan da alıyorsunuz. E, durum bu arkadaşlar. Bu videomuzda tek başıma ben farm atabilir miyim? Atarsam nerelerde atmalıyım diye soran oluyor baya. O yüzden e, bu videoyu çektim o arkadaşlara. Bu videomuz faydalı olacaktır. Rehber niteliğinde olacaktır. Buralarda tek başınıza başlangıç seviyesi farm atabilirsiniz. Bunun Haddar kısmını da çekeceğim. E, Death Valley kısmını da çekeceğim. Yine onlara da göstereceğim hani nerelerde farm atılabilir diye farm yerlerini soranlar için bu videomuz. Tekrar videolarda görüşünceye dek, yayınlarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Videolara yorumu ve beğeniyi de eksik etmeyelim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.